Günaydın. Bugün sizinle unboxing <laughs>
Günaydın arkadaşlarımla selamun aleyküm. Nasılsın? Ne yapıyorsun?
kutu açılımı.
Yardım edelim mi?
Dur açıp geliyorum.
Ne yapıyor musun?
Bu markadan gelen hediye bayağı oldu geleli. Biz Japonya'dayken geldi. Bir türlü çekemiyordum. Bugünü bekledik. <laughs> Ama çok heyecanlıyım.
Oo, tamam.
Kutu ters açtım galiba.
Bakalım. Ne var içinde? Oo.
Bir şey söyleyeceğim.
Oho, box çok güzel. Oo, 뭐야?
<laughs>
Teddy Blake New York. 와.
Kutusu çok iyi değil mi?
Hediye olarak sen her şeyi büyürken çok seviyorsun.
Evet.
Büyük hediye seviyorsun sen.
Hazır mısınız? Açayım mı?
Ne içinde var?
Çanta.
Çanta?
Hazır mısınız? Çok merak ediyorum gerçekten bu arada.
Tamam. Tamam.
Ben de merak ediyorum.
잠깐만.
Geliyor. Geliyor.
Discover your Teddy Blake designer handbag. Okey, bakalım, hadi bakalım.
1, 2.
3. 디테일에 bak Teddy Blake New York.
Gerçekten çanta asla hasar görmesin diye ellerinden geleni yapmışlar.
Oo, beyaz rengi.
Beyaz değil.
Beyaz değil mi?
Ay.
Beyazı.
Hayır. Üstünü kılıfı var.
Tamam.
Hazır mıyız? Açmaya devam ediyorum.
Okey.
Açıyorum.
<laughs> Hadi bakalım ya. Oo, büyük. Çok büyük. 와, 이쁘다.
Çok iyiymiş gerçekten.
Evet. Bu bence mavi rengi.
Evet.
와, çok güzel.
Lacivert. Ama bir şey söyleyeceğim.
Ne? Söyle.
Gerçekten çok kaliteli.
Çok kaliteli.
Bakar mısın Ömer? Yakından göster.
Yakından göster. Hı. Aç bakalım.
Böyle arkasında bir gözü var.
Burada para da koyabilirsin.
<laughs> Sonra
Sonra.
bu nasıl açılıyor? Buradan açılıyormuş.
Oo.
Böyle.
Oha. Oo.
<laughs> Bir de uzun bir askısı daha çıkıyor içinden.
Aha.
Hemen çantayı
Oo. Mi?
içinde böyle bir göz daha var. İçinde iki tane ayrı göz var.
Aa, ayrı gözü var.
Burada bir fermuarlı, bayağı da derin bu arada.
Ve başka para da kullanabilirsin.
Sonra burada bir tane daha göz var. İçi gerçekten geniş. Özellikle değindiği konu çantaların kaliteli oluşu ve kaliteye göre fiyatın uygun oluşundan kaynaklı. Çünkü böyle bu tip çantalar normalde 4000, 5000, 10.000 dolar kadar çıkıyor ama Teddy Blake gerçekten lüksü seven insanlara daha uygun fiyatlarda insanlara ulaşmasını sağlıyor. Bugünkü kombinim böyle.
Aa, çok güzel oldu.
Evet, bugün bunu kullanacağım.
Aa, bugün date yaparken sen bunu kullanacak mısın?
Evet.
Ömer yine yorulacağı için araba kullanmaktan vazgeçip taksiye binmeye karar verdi.
Çünkü Seul'de arabayla gezme yaparken parking yeri bulmak çok zor.
<laughs> Evet, çok haklı bu arada. Bir de park yerleri de inanılmaz pahalı oluyor. Yani bu sefer hem bulmak çile hem de ziyan oluyor bir yandan da para. Taksi daha mantıklı geliyor seyirciler. Eğer çok uzak yerleri gezmeyeceksek taksi en mantıklısı. Ne yaptın?
3 dakika sürecek taksi tuttum.
Çağırdım.
Bir tane taksi çağırdım. Şimdi 3 dakika sonra buraya gelecek. Ondan sonra biz iniyoruz. Ondan sonra İksondong'a gidiyoruz.
Sonra alışveriş.
Alışverişi yok bugün.
Alışveriş.
Yok.
<laughs> Var.
Yok.
Var. Var de bakayım.
Biraz var.
<laughs> Biraz var, tamam.
Evet.
<laughs> Bu arada hava da çok güzel. Geldik ama nereye geldik bilmiyoruz. <laughs> Ömer.
Kaybolduk.
Kaybolduk, evet.
Yok.
Bura neresi? Tuttun mu?
Bulduk bulduk. 자, evet.
O tarafta mı? <laughs> Neredeyiz?
Biz şimdi İksondong'dayız.
Evet, bundan bugün mutlaka yiyoruz.
Mutlaka evet. Tamam.
Evet, hemen yemek yiyelim önce.
Anladım. Mutlaka demek gerek var demek.
Evet. Ben bir tane çanta aldım. Şimdi size o çantayı göstereceğim. Bu. <laughs> Çok tatlı. Bir restorana geldik de masada Türk bayrağı var. Neden? <laughs>
Best with garlic. 푸파퐁 커리 맛있어 보여.
Tamam. O, bu da 맛있겠다.
Sonra 오, 이거 맛있겠다. Chicken green curry.
Hemen içtin. Şimdi tadına bakacaktık beraber.
Çiçek de yiyebilir mi?
Yeme dedi ama sana. Hani gerçek çiçek
Ama yiyebilir diyor ama gerek yok.
ama yeme bence diyor. <laughs>
<laughs> Evet, yeme bence diyor.
Cen.
Coconut slush. Dondurma gibi. La yumuşak dondurma gibi. Nasıl?
Çok lezzetli, beğendim. Bu ne böyle ya? <laughs>
Çok büyük.
Evet.
Bası. Bası.
Bu nasıl yeniyor? O kafasını yeme.
이거 감자튀김인가?
Bilmem.
Fries mi?
Güzel.
Biz burada yedik. Şimdi gideceğiz. Başka yerde birazcık daha yiyeceğiz. Bugün konseptimiz biraz biraz her yerde yemek. Değil mi?
Dedi. Restoranın adı Hoho.
Ho ho.
Evet. Aa, Japon yemek.
Benimki geldi. Senin yok mu? <laughs>
Gelmedi artık. Ye ye.
Seni bekliyorum.
Yo, sen yavaş yiyorsun. Onca ye.
Gerçekten onu mu yemek istedin?
Bu çok sağlıklı. Evet. Bu hep de duydu.
<laughs> Güzelce yedik.
Güzeldi.
Doyduk. Şimdi
Bu öncekinden daha güzeldi benim için.
bize daha çok uyuyordu. Bu daha çok uyudu yani.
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 <laughs> Ömer sen hep beni taklit ediyorsun ama.
Yani.
Çanene 한 번 mı?
Oh. İfrat ettiğin insanın yüzüm. Üzülüyor, üzülüyor, üzülme.
Ama hiç güzel temiz pis görünüyor.
Ağlama.
Beğenmedim.
Tamam.
Gidelim.
İfrat ettim.
Afiyet olsun aşkım.
Size afiyet olsun.
<laughs> Ve artık ne yapıyoruz? Eve gidiyoruz bu saatte.
Çok teşekkür ederim. Ama benim yüzüme sen skincare yapacak mısın ha?
<laughs> Bakım. Cilt bakımı. Söyle.
Cilt bakım.
Cilt bakımı.
Cilt bakımı.
Evet.
Cilt bakımı.
Eve gideceğiz. Cilt bakımı yapacağım Ömer'e.
Ama biraz uyuyacağız.
Biraz uyuyacağız. Sonra akşam yeniden çıkacağız. Değil mi? O zaman cilt bakımını da çekeceğim.
와, 그 뭐냐, 교줄육, 교줄육?
Hanı baba. Ne?
육교스? 스카이가 뭐지?
Ne? Söyle neyi?
교줄육?
Doğru gidiyorsun.
gözü, gözü yüksek.
<laughs> Gökyüzü.
Gökyüzü.
<laughs> Evet.
Gökyüzü çok güzel şimdi ya.
Evet.
Oo, gerçekten resim gibi.
Çok güzel görünüyor. Ayko, aşkım gel. Taksi çok garip kokuyor.
Yok ya, yeni arabası kokuyor.
Çok, hayır, bu turşu.
Turşu değil.
Turşu kokuyor.
Turşu yemek istiyorum.
<laughs> Az kaldı, gidiyoruz. Türkiye'ye gideceğiz.
Anneciğim yaptığım turşu yiyebilir miyim acaba?
Evet, yiyebilirsin. İstediğin kadar ye.
누가 diyor ya? 진짜 똑똑한 거.
Ben düşündüm. Biz eve geldik, sonra biraz uyuduk. Sonra dışarı çıkmaya üşendik. Dedik ki biz evde yiyelim. Ne yiyeceğiz biliyor musunuz? Karnıyarık. Şimdi bunun böyle göründüğüne bakmayın, hazır değil. Yani hazır da annem geldiğinde hazırlamıştı böyle. Buzluğa atmıştık. Şimdi çıkartıp bunu ısıtacağım. Ama bu son karnıyarığımız. Başka yok. Aslında dışarı çıkmak istemiştim ama Ömer gerçekten yani ben yine salı günleri daha çok dinleniyorum da o benim kadar dinlenemiyordu. Onun yine işleri çıkıyordu, gidiyordu işe falan. Bu sefer daha fazla evde durmak istedi. Ben de tamam dedim, o zaman evde yapıp yiyelim bir şeyler. Şimdi bunu bu şekilde koyuyorum ya. Buradan ayarlıyorum. Buzun açılması için. Yemeği beklerken sizinle bir kere daha çanta hakkında konuşmak istiyorum. Çünkü bu çanta hakkında vereceğim bilgilerle belki kullanmak isteyebilirsiniz. O yüzden. Şimdi bu çantalar arkadaşlar İtalya'daki en iyi dericilerden alınan derilerle üretiliyor. Ve tasarımları sürekli yenileniyor. Bu yüzden sitesinde her ay yenilenen tasarımları inceleyebilirsiniz. Ve gelelim sırada benim biraz alışveriş yaptım. Şimdi bir bu bluz. Bana yakışacağını düşünüyorum. Bana böyle tonlar yakışıyor bence. Sizce? Şu renk analizi yapıyorlar ya, ona gitmek istiyorum aslında bir ara, boş vaktim olursa onu deneyeceğim. Bunun için kalkmam lazım ve harika pijamamı <laughs> göstermem lazım. Bu elbise de böyle. Tada! Uzun bir elbise. İçinde astarı da var. Ben çok beğendim böyle. Ve Vera'ya aldığım çanta. <laughs> Şimdi bu çanta bu kuzunun kendi çantası. Ama Vera'nın çantası da bu. Burada da askısı var. Çok tatlı.
Köfteler bir tık kendinden <laughs> geçti. Karnıyarığın durumu daha iyi görünüyor.
Şimdi bunu yapıyorum.
Hadi bakalım. Kaç tane yapıyorsun?
3 tane?
Hayır, 2 yeter. Çok yemek var.
Çok mu?
Evet, 2 yeter aşkım. Üzüldün mü? <laughs> Hayır, hayır. Lütfen, lütfen. Var, çok yemek var aşkım.
Tamam.
Aferin. Aferin. Biz şimdi yemek artık bu da olduğunda yemek yer yatarız.
Hı.
Değil mi?
Okey.
Bence de. Yarın iş bizi bekliyor.
Hı.
<laughs> Buradan bir şey söylemek istiyor musun?
Bitiyor musun?
Evet, bitiriyorum.
Okey. Selamun aleyküm arkadaşlar. Teşekkür ederim. Çünkü sizi bizim
Aa, bir dakika.
video izlemek için çok teşekkür ederim. Keşke daha iyi, daha eğlenceli olsaydı ama özür dilerim.
Evet. Ben de özür dilerim. Çok da eğlenceli bir video olmadı. Biz normalde eve gelip yeniden çıkarız, bir şeyler yapar çekeriz dedik ama şu anda menü de zaten çok süslü değil. Sadece yiyip hemen yatarız. Çünkü yarın iş var.
Evet. Yarın iş var.
Umarım daha eğlenceli vloglar çekeriz.
Tamam, umarım.
<laughs> Görüşmek üzere.
Allah razı olsun.
<laughs> Bye bye.
Teşekkürler.